Büyük mücadelenin başlamasına artık çok az kaldı. İki takım da tüm hazırlıklarını tamamladı ve taraftarlar ilk düdük için sabırsızlanıyor. Rams Park'ta maç birazdan başlıyor. E A T V'den ayrılmayın. İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Konuk takım Samsunspor ve alkışlarınızla
Yorumcu koltuğundaysa kıymetli meslektaşım Ertem Şener oturuyor. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
işte Galatasaray'ın ilk on biri. bir numara Uğurcan Çakır, altı numara
Galatasaray Samsunspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, seksen sekiz numara Kazımcan Karataş, yirmi numara İlkay Gündoğan, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış ve kırk beş numara Victor Osimhen.
Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Şimdi Samsunspor'un ilk on birine bakalım. Kalede Okan Kocuk, Lubomir Şatka ve Ricky van Drongelen savunmanın göbeğinde. İleri uçtaysa Marius Mouandilmadji var.
Rams Park Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. Leroy Sané, Abdülkerim Bardakçı. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Zeki Yavru. Zeki Yavru. Bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Zeki Yavru. Holse. Samsunspor kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Orta açma şansı. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Samsunspor hücumda hareketleniyor. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Barış Alper Yılmaz. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Marius Mouandilmadji. Şimdi aradan gönderdi. Nefis ara pasıyla buluştu. Karşı karşıya pozisyonda sert bir şut denedi ve az farkla kaçırdı.
Kalecinin tutamayacağı bir şut çekmek istedi ama bu sefer de kaleyi tutturamadı.
Barış Alper Yılmaz. Torreira. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Çok iyi müdahale. Evet, topu oyun alanında tutmayı başarıyor. Ençam. Galatasaray topu kaptı. Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz topla buluştu. Zeki Yavru. Ve karşı takım topu kazanıyor. Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bir kafa geldi ve kaleci büyük bir çabayla kurtardı. Bakalım Samsunspor bu köşe vuruşuyla öne geçebilecek mi?
Yakınına kullanmayı tercih etti. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Ve top dışarı çıktı. Taç atışı Samsunspor'un. Zeki Yavru. İyi bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Şimdi takımını öne geçirebilir. Tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Bana göre doğru kararı verdi. Risk almaya hiç gerek yok.
Ve şimdi top karşı takımda. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Şimdi vurdu. Kaleci bu topa müdahale etmeyi başardı. Galatasaray için korner kararı. Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Ve tehlike geçiyor. Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor. Rams Park'ta ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Şatka. Şatka. Emre Kılınç. Şatka. Temiz bir müdahaleyle topu rakibinden almayı başarıyor. Mario Lemina. Leroy Sané. Galatasaray topu kaptırıyor. Samsunspor kanatta boşluk yakaladı. Osimhen. Gabriel Sara. Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesine izin vermiyor.
Nefis bir müdahale.
Torreira. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Ve kaleci süper kurtardı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Takım arkadaşlarından destek var. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Tehlikeli olabilecek bu kontratak kesiliyor. Torreira. Barış Alper Yılmaz tehlikeli bir ara pası gönderdi. Barış Alper Yılmaz. Bir orta beklentisi. Öne geçme şansı. Kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Lütfen dikkat.
Ara pası hedefe ulaşacak gibi.
Seyfettin Coşkun.
Güzel yere gönderdi.
Seyfettin Coşkun.
Golü atarsa öne geçecekler.
Eşiniz sizi aramakta. Konuşmaya gelmeniz rica olunur.
İlk golü atmak için büyük bir fırsattan faydalanamadı.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Bunu atsa psikolojik olarak rahatlayacaklardı.
Çıkan oyuncu elli üç numara Barış.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Oyuna giren oyuncu on bir numara Yunus Akgün.
Gabriel Sara, Yunus Akgün. Galatasaray'dan top kaybı. Ençam. Emre Kılınç. Samsunspor son bölümde öne geçmek için geliyor. Orta için uygun bir pozisyon. Ceza sahasında çok yerinde bir müdahale. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve maçın normal süresinin bitmesine son beş dakika. Abdülkerim Bardakçı.
Holse. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Samsunspor son dakikalarda bir gol bularak öne geçmek istiyor. Ve hakem doksan dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Skorda denge var.